Çokta kederlenir, azda güler. Ustura ağzında düşünceler, deliktir belki. Bırakın kalsın. Doğan her bebeğin hakkı var bende. Öğütülen benim her değirmende. Ne sonu ne ilki. Bırakın kalsın. Sevdam büyüdükçe dünyam dar olur zamandan çıktığım zamanlar olur ve öyle güzel ki bırakın kalsın saatler ya geri ya hep ileri kran yok ile terazileri umutları rakta, bırakın kalsın on binlerle sohbet on bin nafile dönmüyor toprağa giren kafile öfkeler yürekte bırakın kalsın ne yarım tam yarım ne bütün tamam yolcular anlamaz ben anlatamam tren son durakta bırakın kalsın gelir beni yakar suya düşer kor düşünen baş çekmek dert çekmekten zor kutsaldır bu yara bırakın kalsın Dursun ayazına uyandığın kış Dursun ki şevk ile sürsün bu yarış Üzüm yok bahara Bırakın kas. Yıkılır yırtılır her kalın perde Hesabe çekilir dünya mahşerde Yazın şu duvara Bırakın kas. Bırakın kalsın.